Merhabalar, bu videoda Dreamweaver'da çoklu ortam bileşenleri, ses ve video ekleme işlemlerini göstereceğim. Daha önce oluşturduğumuz tasarım üzerinden devam edelim. Bu kısmı sildim. Dreamweaver'da ses ve video eklemek istiyorsak yine ortak grubundan ortam bölümünü kullanacağız. Burada eklenti, shockwave, swf gibi seçeneklerle ekleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Tabii ki HTML5 ile video ve audio etiketleriyle daha kolay bir şekilde ses ve video ekleyebilirsiniz. Burada da bu eklentileri kullanarak ses ve video ekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin önce eklentiye bakalım. Dosyalardan eklemek istediğimiz dosyayı seçiyoruz. Mesela bir MP3 dosyası ekleyeceğiz. Tamam dedik. Ekleme işlemi yaptığımızda bu şekilde bir simge geliyor. O simge tabii ki biraz genişletilerek kontrollerin görüntülenmesini sağlayacağız. Bu ekleme işleminde kodu incelersek embed koduyla bir ekleme işlemini yapıldığını görüyoruz. Kaynak dosyası genişlik ve yükseklik şekilde bir kodun yazıldığını görebiliriz. Sağ tıklayıp yine etiket düzenle diyerek embed'ı daha değişik kodlarına ulaşabiliriz. Özelliklerine genişlik ve yükseklik değeri, yatay dikey boşluk, otomatik başlatma, döngü, gizli gibi seçenekleri de buradan işaretlememiz mümkün. Mesela burada işaretlediğimizde döngüyü tamam basıp koda geldiğimizde parametre olarak auto start false'un, pardon, loop true'nun, döngünün eklendiğini görüyoruz. Auto start false, yani otomatik start başlama işaretli değildi. Evet. Ön izlemeden bakalım. Evet, şu şekilde geldi. Biraz daha açmak gerekiyor sanırım. Kontrolleri tam anlamıyla göremedik. Evet, şunlar play, ses açıp kapama gibi kontrolleri burada görebiliyorsunuz. Ve ses dosyası ilerliyor.
Tarayıcıların özelliklerine göre bunu görünür ya da görünmez yapabilirsiniz. Auto Start özelliğiyle yani tarayıcı açılır açılmaz başlamasında sağlayabilirsiniz. Tabii çoğu tarayıcı desteklemeyebilir bu özelliği. Yine eklenti ile bir video dosyası ekleyelim. Aynı yerden MP4 video dosyasını seçtim bu sefer. Yine küçük geldi. Bunun genişlik ve yükseklik değerlerini aşağıdan da değiştirebiliriz. Yatay ve dikey boşluk, etrafında yazı ya da herhangi bir şeyler varsa ondan uzaklığı ayarlayabiliriz. Şuradan da ön izlemesini gerçekleştirebiliriz bunun. Yine sağ tıklayıp etiket düzenle diyerek gerekli parametreleri de ekleyebiliriz kod içerisine. Kaydettik. Ve ön izlemeden tekrar F5 diyerek ön izlemesine bakalım. Video yöneticimiz geldi. Evet. Play tuşuna bastığımızda görüntümüz oynamaya başlayacaktır. Ses açıp kapama, ilerleme gibi seçenekler de yine burada mevcut. Şimdi bu eklentiden eklediğimizde embed koduyla video ve görüntüleri ekleyebiliyoruz. Aynı yerde bir de Shockwave var. Yine buradan da ses ve görüntü dosyasını eklememiz mümkün. Görüntüden ilerleyelim. Yine aynı görüntüyü seçtim. Tamam dedim. Burada erişim anahtarı, sekme dizini gibi seçenekler geliyor karşımıza. Alt tuşuyla beraber klavyeden bir tuşa bastığımızda seçilmesini istersek erişim anahtarına girebiliriz. Sekme dizini de tab tuşuna basarak ilerlediğimizde kaçıncı sırada seçilmesini istersek oradan bir sayısal değer verilebilir. Geçiyoruz buraları. Özelliklerde genişlik, yükseklik yine mevcut. Buradan genişlik ve yüksekliği değiştirebiliriz.
Ya da yine sağa tıklayıp etiket düzenle diyerek bu sefer bakın object etiketi olarak gelmiş. Object etiketine ait parametreleri burada değiştirmemiz mümkün. Görünümle ilgileniyorsak görünüm kategorisini seçip genişlik, yükseklik, hizalama, dikey boşluk, kenarlık gibi seçenekleri vermemiz mümkün. Kaydettik. Sayfada ön izlemesini gerçekleştirelim. Yine gördüğümüz gibi kontroller geliyor aşağıda. Play tuşuna bastığımızda videomuz oynamaya başlayacak. İstersek bu çubuktan da ilerletebiliriz. Ses açıp kapatılabilir. Aynı şekilde Shockwave'den ses de ekleyebiliriz. Bir de en son artık flash desteğini kaldırmış olsa da SWF dosyalarını da bu kısımdan ekleyebiliyoruz. Yine SWF'yi seçtik ya da FLV video, flash videoları da aynı şekilde oradan ekleyebiliriz. SWF uzantılı bir dosyayı seçtikten sonra bunu sayfa içerisine ekleyebiliyorum. Tabi bunun görüntülenebilmesi için tarayıcıda Flash Player'in yüklü olması gerekiyor. Yüklenmezse bu Flash Player görüntülenmeyecektir. Şuradan şöyle ön izleme yapalım. Evet. Flash Player'in yeni sürümü gerektiriyor diyor. Flash Player'i yüklediğimizde görüntülenmesi gerçekleşecek. Şuradan izleyebiliriz ama ön izlemesini buradan gerçekleştirebiliriz. Seçiliyken yine aşağıda özellikler mevcut. Genişlik, yükseklik, döngü, otomatik kullanım ve burada seçenekler var. Yine sağ tıklayıp etiket düzenle diyerek object etiketinin düzenleme işlemine geçirilebilir. Şurada da oynat çal'da bunun ön izlemesini burada görebiliriz. Flash animasyon şeklinde bir video diyelim. Seçtik, böyle koyduk mesela. Evet.
Ortam nesneleri ekleme işlemi de Dreamweaver'da bu kadardı. Ekle panelinden ortam grubu içerisinde bunları ekleyebiliyoruz. Bunlarla ilgili özellikleri de sağ tıklayıp etiket düzenle kısmından değiştirmemiz mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.